Büyük şüphe. Manavgat'taki yangında dört ayrı noktada kundaklama olduğu iddia ediliyor. Çok büyük şüphe var orada. İnsanlar mağdur durumda. Hakikaten çok dikkat çekici bir olay. Burada tartışılması gereken Tarım ve Orman Bakanlığı'nın araç gereç konusunda, helikopter ve uçak konusunda yangın söndürme ile ilgili arazözler veya diğer gereçler neyse araçlar gereçler yeterli miyiz? Aynı anda Türkiye'nin çeşitli yerlerinde çıkacak yangında aciz mi kalırız? Hareket kabiliyetimiz yüksek mi? Bununla ilgili yatırımlarımız var mı? Yatırımları işte yer altına mı gömüyoruz? Yoksa üst yatırımlar dediğimiz bu orman yangınlarında hangi ekipmanları nereden nasıl aldık? Bununla ilgili bir üretim var mı? Bunları tartışmamız gerekecek. Aksi halde dört noktada yangın hala devam ediyor. Söndürülememiş. elli yedi insan ondan sonra boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış. Evler yanmış, ağaçlar yanmış. Milyonlarca gözle görüp görmediğimiz canlı hayatını kaybetmiş. Bu tip yangınlar hakikaten çok önemli yangınlar. Yani akciğerimiz yok oluyor derken ama orada birçok canlı da, canlı türü de yok oluyor. Cayır cayır yanıyor bunlar. Onu da düşünmek lazım. Vicdanlı olmak lazım. Merhametsiz ve vicdansız insanlar ormanları yakmaya devam ettiği müddetçe, bunlar önlenmediği müddetçe Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisidir bu. Yani orman yangınları durdurulmalıdır. Orman yangını çıkaran insanlar efendim adam öldürmeye teşebbüs veya adam öldürmüş gibi en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmalıdır. Orman yakanlara çok ağır müeyyideler gelmelidir.